Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 33.981 kupayım ve 34.000 kupa olmama çok az kaldı. Önceki videomuzda biliyorsunuz ki Cordelius'u 1008 kupa yapmıştık. Gerçekten de çok eğlenceli bir videoydu. Bu videoda umarım o kadar eğlenceli olur. Diyeceklerim bu kadardı. O zaman maça. Savaş topu oynayacağım çünkü Bibi en iyi savaş topunda oynanır. Ama bu map de çok kötüymüş ya. Şöyle ben buradan gelirim. Hayır ya. Uzun zamandır Bibi oynamıyorum. Keşke ben Bibi almasaydım ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Bismillah bismillah. Oh, hop. Hadi yürü git sen. Hadi işine bakalım. Haydi köyüne. Köyüne. Selamun aleyküm diyorum. O da bana aleyküm selam dedi. Allah'ın selamı her zaman. <laughs> Ne alakalı? Ben de arkadaşlar bu son günlerde birazcık delirdim. Bismillah. Oğlum bu nasıl 4000 vuruyor? Squeak nasıl 4000 vuruyor? Oğlum ha, 2000 şimdi 2688 vurdu. Bu Squeak sanki bozuk ya. <laughs> Şöyle kaleci Ronaldo. Oğlum. Hayır ölme ya. Abi bu maç gitti ya. Of. Üzüldüm. Arkadaşlar. Bir dakika. Şak. Oğlum nasıl lan? Abi yedik yedik. Yemedik lan. Ama şimdi yedik. Arkadaşlar isterseniz ben bir durdurayım. Çünkü arkadaşlar eski kupamda ben bir... Aa çok düşmedik ha. 3 eksi almışız.
Don't be crying.
Tam oynamayacağım çünkü kötü. Spike oynayalım. Ha, bunlar bot ya. Neyse güzel oldu bu. Hadi bismillah şöyle tok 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 tok. Emir babanın en sevdiği karakter Spike. Önceki videoda lan El Primo. Emir'i çoğunuz tanımıyorlar. Aslında önceki videoda ses verdi. Emir'e de video gelmesini istiyorsanız 3 like. <laughs> Tak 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 tak. Hoppala. Şimdi. Oğlum El Primo lan. Proborik.
2020'de daha çocuktum ve adam akıllı bir isim koyamamışım. Dur şuradan bakalım. Bakın 2021'de. Devam ki. Spike'dan devam ki arkadaşlar. Son 3 maç mı kaldı? Hayır, 2 maç kaldı. Ha, güzel güzel. İnşallah arkadan ses gelmiyordur. Çünkü misafirlikte olduğumuz için birazcık fazla ses geliyor. Bakın misafirlikte size video çekiyorum. Ya misafirlik derken yani bize yani misafirlik de çok doğru olmaz. Yani misafir geldi gibi yani. Ama ben de burada misafirim yani. Boş verin arkadaşlar, işte ses geliyor ya. Ben de fazla boş yaptım arkadaşlar. Sonra konuşmak istediklerim bazı kişiler var. Ben şimdi dökemiyorum. Tabii ki de psikolojim bozuk değil. Ama ya ben amma ne boş yaptım ya. Abi eski Buğra, eski bir seneki önceki Buğra moduna dönelim ya. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> evet hadi search hadi. Fuck you. Pardon. At. Çok iyisin Surge. Bravo. Allah belanı versin. <laughs> Şöyle birazcık enerjimiz yüksek olsun arkadaşlar ya. Hadi. Geçen seneki Buğra moduna dönmek istiyorum. Çünkü daha eğlenceliydi. Oğlum ne oluyor lan? Anam. Şu arkadaşı öldürebilir miyiz? Squeak. Oğlum Squeak mi vardı lan bizim takımda? Hop yat aşağı. Vuramadım. Çok kolay olacak bunu öldürmek. Çok kolay olacak. Öldüremedim. Yat aşağı. Yat. Yat. Oğlum şu adamı öldürün lan. Anam burada adam varmış. Lan. Öldürüyor adam beni. Yeter ha. Oha adam vurdu. İşte bu. Mortis gel lan yiyorsa. Ha aynen Mortis, aynen aynen. Oha lan. Bayağı iyi oynadım Mortis. Geliyor geliyor geliyor. Colt geliyor. Colt geliyor. Colt geliyor. Hayır Colt geliyor. Colt geliyor. Lütfen öldürelim. Çok iyisin Squeak be. İlk defa bir şey yaradın. Bir iş yaradın. Hadi arkadaşlar. Oğlum şu topu al da uzaklaştır.
Oğlum uzaklaştıramadım. Hadi Squeak bir kere vur. Adamsın lan sen Squeak. Adamın dibisin sen Squeak. Çok iyisin Squeak. Hadi Surge. Surge gönder bana. Surge atacaksın yere ya. Ya Surge bana atsan. Lan. Oh, son anda be. Hadi. Atacağız hissediyorum. Lan lan bu nasıl ölmedi? Lan bu nasıl ölmüyor? Lan bu nasıl ölmüyor lan? Şunu öldürsene. Heh öldü. Ama ben de öldüm oğlum, 15 saniye kaldı. Bu maçı yenemezsek nanayı yedik. Koş. Koş. Koş Squeak. Hadi çocuğum. Hadi Squeak. Hadi Squeak. Surge ya. Ne yapıyorsun Surge ya? Vur. Vur. Lan. Herkes öldü. Abi şaka yapıyorsun. Oğlum şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar ne oluyor? Abi çıldıracağım. Tam gol oluyordu, maç bitti. Abi nasıl ya? Neyse moral bozmak yok da. Abi nasıl ya? 2 saniye hatta 1 saniye daha olsa şu anda yenmiştik. Abi Surge neden orada vurdun ya? Abi Surge ne yapıyorsun ya? Vallahi Squeak baba sonradan bir açıldı. Abi o maç bende... Oha helal lan Poco. Başkasıyla ilgileniyorum arkadaşlar. Yanımda 20 tane çocuk var ya. Hadi yat aşağı. Bakalım son maç değil mi? Son maç. 34.000 kupa olmama. Arkadaşlar valla birini susturmaya çalışıyorum. Diğeri konuşuyor. Çıldıracağım. Neyse bir şey olmaz. Önceki videolarda iki tanesini konuşturdum. Şimdi de beni de konuşturuyorlar. Allah belanı. Geberin lan. Yok yenildik. Bu maç yenildik. Allah'ım. Tamam no problem. Problem de bu. Kafa almıyor nasıl yetiyor.
Vallahi bu maçı yenelim var ya. Ne yapacağım? Hiçbir şey de yapamam bu arada ama. Bir dakika. Yazın şöyle bir şey düşünüyorum. Çekiliş yapacağım. İşte bazı çekilişler yapacağım. 30 elmas. Yani bazı kostümler. Lan! Oğlum adam De Bruyne pası verdi ya. Adam De Bruyne pası verdi. Adam De Bruyne pası verdi. Neyse. Vallahi yaptıkları adamlık değil ama. Aa, düşük kupa geldi. Düşük kupa geldi. Düşük kupa geldi. Video da çok uzun olmasın. Bu maçı yenmemiz lazım. Oo, kompları güzel. Bizim komp da güzel. Hadi kıyasaya bir maç olacak bence. Bir tanesi sanki. Oğlum bunların bir tane bozulmuş. 2 dakika bir gol değil. Gel Jackie. Jackie'nin çok az canı var, üstüme yürüyor adam değil. Lan bir canı. Bir canı kalmış diye değil mi? Ha, bunun aksesuarı. Gel. Gel. Gel, sende Draco varsa bende de Spike var oğlum. Yat aşağı Draco. Haydi bir batarsın. Haydi. Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru. Hay Onyekuru'ya. Adam Prime'ı açtı be. Hadi ölsün. Geber lan. Spike'ı yedirttiniz. Çok boş yapıyorum bu maç ve çok fazla konuşuyorum. Oğlum taşlar mı basmış lan bu? Birader bize de aksesuar var. Hayırdır? Hadi gidin topu alın yiyorsa. Hadi gidin o topu alın. Dur bakalım ne ayaksın kanka. Uf, Dynamike baba 8. Uf, Dynamike baba 8. Geberdi. Bu da şu da geberecek şimdi. Gebermedi. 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 Geber artık. Heh, tamam. Hadi at bir hadi al bir şunu koş. Oğlum bir şey yapın lan. Bu maçta eğer uzatmaya giderse gidecek büyük ihtimalle ama biz yiyeceğiz galiba. Evet yedik yedik. Oğlum uzaklaştırdım lan. Ama çok da uzaklaştıramadım. Hadi Erde. Lan Dynamike ne yapıyorsun?
Ya abi adam bir can. Ben burada bütün herkesle uğraşıyorum. Bizimkiler fıs. Adama dalmıyorlar abi. Şimdi ben o maçı nasıl kazanayım arkadaşlar? Mal Dynamike. Adam geliyor. Hem de öyle bir geliyor ki. Hiper şarjda geliyor adam. Bizimkiler de fıs. Tamam az önce birazcık hava yaptım da. Al işte ya. Yedik ya. Abi bu maç yenilmeyi ben hak etmiyorum. Abi bak yiyorsunuz onu, çıldıracağım ya. Yeminle çıldıracağım, onu nasıl yiyorsunuz ya? Çok sinirlendim abi. Abi onu nasıl yiyorsunuz ya? Abi ya. Aa, arkadaşlar iki maçtır travmam var. Bir tanesinde bir saniye kala adamlar maç bitiyor. Eğer bir saniye geç bitse maç gol olacak. Şimdi de bizimkiler beni sattı. Neyse ben konuşmak istemiyorum. Ben konuşmak istemiyorum. Şu an çok sinirlendim. Koşsana oğlum şuradan, koş atsana. Adam haklı. Adam haklı, adamın az canı var da ben az canım varken bile adamlarla 2v1 atıyordum ya. Önceki maç. Canım benim 600 iken Jacky'ye dalıyordum ben. Arkadaşlar azıcık bu maçta cesur olun yani. Brawl Stars'ta cesur olun yani. Adam adama gitsin ya. Ölürsen de öyle, çok da önemli değil. YBC'nin bir lafı değil. Vardır. Çok da önemli değil ya. Çok da önemli değil. Yani bir maç kaybetsem ben mesela bir karakteri 1000 kupa yapmak için 10 maç yeniliyorum. Bir maçta yeniyorum. Yani çabalıyorum. Birazcık da akıllı oynayayım bakın. Çok güzel. Tam 34.000 kupa olacağız ha. Kit'i az önce nasıl sinir ettim ama arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir tane misafir çocuğu var abi. 50 kere sus diyorum, susmuyor. Eski kalitemize dönmek istiyorum artık. Abi şaka mısın sen? Şaka mısın ya?
Şaka mısınız ya? Hadi hadi. O bak benim Levri bile adam öldürüyor ya. At artık onu. At artık onu. Abi şaka ya. Oğlum benim Levri bile sizden daha iyi oynuyor ya. Hayır ya. Neyse kazandık. Kazandık ve bit artık. 34.000 kupa. Tam 34.000 kupa. Uy. Çok iyi. Vallahi ben şöyle ekran resmi alırım he. Kostüm de şekil. Uf çok iyi. Neyse video çok uzadı. Bazı salak saçma olaylardan dolayı. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.